Merhaba arkadaşlar, Oyun Kralı kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün Agario çekeceğim. Agar Plus I O yapmayı da öğreteceğim. Google Chrome'a giriyorsunuz ve oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyorum. Tatil gelince bir sürü çekeceğim. Açılmasını bekleyelim. Buraya dur yazmıyor. <clears throat> Yazıyor şimdi. Agar Plus Agar yazdım ya. İ O yazıyoruz. Bekleyelim. Buna tıklıyoruz. Tamper Monkey'e geliyoruz. Onu tıklıyoruz. Ondan sonra şu siyah şapkalı olanı tıklıyoruz. Uzan tek diye basıyoruz. İndiriliyor. Sizde hemen indirilebilir. Bizde biraz yavaş iniyor. Açılsın, videoyu açacağım geri. İndi arkadaşlar. Şimdi Agar Plus I O'ya tekrar geliyoruz. Buna tıklıyoruz. Burada install'a basıyoruz. Ve oldu. Şimdi Agar I O yazıp Agar I O'ya gelince karşınızda Agar Plus I O göreceksiniz. Bekleyelim açılmasını. Gördüğünüz gibi oldu. Durmadan böyle bir ekran çıkıyor. O yüzden ben bunu siliyorum. Ama tekrar hep yapmamız lazım. Şunu değiştirelim. Hı, bu. Şimdi gelelim. Ben Facebook'la bağlandığım için olmadı, yesim şu. Facebook'la bağlanınca büyük doğuyor çünkü.
Ama bu sanırım. Evet. Bu değil, bulamadım ama boş verin. Bunda en büyük puanım bin. Şu ana kadar Agario'da hiç birinci olamadım. Hadi ya. Hayda. En az on dakikalık çekeceğim. Herkes bana sulandı. <clears throat> Hileli Agario'lar da çekerim. İnce Agario var. Ben onu oynuyorum. Onda hemen büyüyoruz. Git. Devam edelim böyle. Agario'da bir sürü küfür var. O benim sinirimi bozuyor. Bir de partiler var durmadan. Bak iki üzeri atlayacaklar. Gelme peşimden. Nasıl? Beni tuzağa sokuyordu. Hayır. Beni takip etme. Ben sana ben, ben senin olamam. Git. Git. Tüp sen de git. Tüp alırım sonra. Başka zaman kaç lira? Hmm, tamam. Sonra alırız. Bilal. Evet. Aa, ne yaptım lan ben? Alın sizin olsun. İnternet. Hayır. Ya yapma. Ya yapma. Arkadaşlar videoyu açacağım. İnternet gitmiştir. Bay bay. Evet. Evet arkadaşlar, donduğunda yemişler beni. Ya hep Agario'da en sorun ettiğim şey bu. Donuyor. Oğlu bana sulanmıyor. Aa, space atıyordum az kala. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Toplayalım, bir daha büyürüz belki. Rekorumu da belki kırabilirim. Ama kasıyor. Musti. Sağ ol. <clears throat> Kankam oldu. Ya da olmadı. Kendini bana yedirdiği için olmamıştır. Bana gelmiyor. Ya keşke böyle birisi benimle oynasa, onunla ortak olup böyle büyürüz falan. İkimize atlayacak. İlk sana gelme diyoruz, anladın mı? Gelme. Beni yersen işte seni de yerler. Hiç acımadan hem de. Agario'da skin ekleme biraz çok zor. Bu benim şeyim değil. Facebook'la bağlandığım için bu var. Aslında yok. Az önce bu beni yendi değil mi? Hadi ben bir büyüyeyim bak, ben seni yemiyor mu? Yiyor mu? Başka oyunlarda çekebilirim. Yorumlara yazarsınız. Artık hep Agario çekeyim bence. Tatil olunca bir sürü Agario videosu çekeceğim. Oo, sağ ol. Bu Agario'da benim karşıma hiç bot çıkmadı. Hadi be. Of. Yiyemedim. İki dakika sonra videoyu kapatacağım. Çünkü bunda on, sadece on dakikalık çekilebiliyor, o yüzden. Hayır, kaç, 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 kaç. Ortak olmayalım. Ortak istemez. yüz on bir atlama, kurtar beni. Birleşiyoruz. Bazıları bunu birleşme partisi diyor. Mesela Ahmet Aga diye var. O da bunu birleşme partisi diyor. Arkadaşlar videoyu kapatmam lazım. Videoyu nasıl kapat? Oo!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle insanı sinir eder, ediyor oyun. Diğer Agario videolarında görüşürüz. Sık sık Agario videoları çekmeye çalışacağım. Bu bu Agario videosu arkadaşlarım istediydi. Arkadaşlarım bana çek çek dediler. Gördüğünüz gibi çektim. Diğer Agario videolarında görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve Oyun Kralı kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.